Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Eve Online'da size tüccar olmayı, ticaret nasıl yapılır, bundan nasıl kar edilir bunları göstereceğim. Yalnız şunu söyleyeyim, bu iş benim çok fazla bildiğim bir iş değil. Sadece başlangıç için ne yapmanız gerektiğini biliyorum. Başlangıç için yapmak istediğinizi ve bunları size göstereceğim. Bunun üstüne siz kendi tecrübelerinizi kazandıkça, ki ticaret işinde bence piyasayı okumanız, belli bir plan yapmanız daha önemli. Kendi planlarınızın olması önemli. Kendi planlarınızla bu işten çok yüksek gelirler elde etmeye başlayabilirsiniz. Peki ne yapacaksınız? Ne işe ihtiyacınız var? Şimdi ticaret için iki kısım var arkadaşlar. Ya böyle Jita'da pusacaksınız. Orada ucuzdan alıp pahalıya satmaya çalışacaksınız. Hani bunu yapma ihtimaliniz olan yöntemleri söyleyeceğim. Ya da <coughs> daha çok kar edebileceğiniz bir yöntem, malları ucuza alıp daha pahalıya satabileceğiniz yerlere götüreceksiniz. Bunun planlamasını yapacaksınız. Bu ikincisi biraz daha karışık ama benim yapabileceğinizi düşündüğüm birkaç yöntemim var. Bunları paylaşacağım. Şimdi ilk olarak sadece al sat yaptığınızı varsayalım. Yani mesela Jita'da alıyorsunuz. Aldığınız malı pahalıya satmaya çalışıyorsunuz. Şimdi böyle bir şey yapabilmeniz için ne yapmanız lazım? Birincisi alış emri vermeniz lazım. Yani bakın mesela şu Berserker drone'u. Satıcılar bunu en ucuz altmış bine satıyormuş. Alıcılar en ucuz kırk üç bine alıyormuş. Mesela diyelim ki siz bunu kırk dört bine alım emri koydunuz. kırk dört bine birileri eğer anında sat derse fiyatı en yüksek veren siz olduğunuz için siz alacaksınız. Atıyorum kaç tane almış olun diyelim. bin tane olsun. kırk beş milyon paranızı vereceksiniz ve bin tane satıldığı zaman siz bu dronları kırk dört bine almış olacaksınız. Peki. Sonra bunu pahalıya satacaksınız. Yine aynı yerde. Onun için de satış emri koymanız lazım. Şimdi satış emri koyduğunuzda arkadaşlar durum biraz değişiyor. Çünkü satış vergisi var. Şurada broker fee dediğimiz bir fee var. Alınan bir ücret var sizden. Bu ücretleri hesaplamanız ve bu vergileri olabildiğince düşürmeniz lazım. Bunu nasıl yapacaksınız? İki yöntemi var. Birincisi satış yaptığınız ülkelerle ilişkinizin yüksek olması lazım. Benim önerim Caldari ve Gallente ile ilişkilerinizi yüksek tutmaya çalışın. Yani onlar için görev yapabilirsiniz. Görevler ilişkileri arttırıyor. İlişkileriniz maksimum seviyede olursa yani sizden bayağı düşük bir vergi alıyorlar. Onun üstüne ticaret skill'lerinizde şurada accounting skill'i var. Bu gene satış vergisini düşürüyor. Bunun dışında bir iki tane daha skill vardı. Böyle biraz arayıp bakmamız lazım ama. Bakın mesela Broker Relations gene satış emri koymanın e, ücretini düşürüyormuş. Ondan sonra başka ne var? Aslında buradaki bütün skill'leri kasmanız lazım zaten. Onu çok dert etmeyin de. Tamam, en başta şu Accounting ve Broker Relations'a başlarsınız. Sonra bunların gelişmiş seviyeleri vardır mutlaka.
Diğer skill'leri biraz araştırın arkadaşlar. On-, onlara bir şey diyemeyeceğim çünkü yanlış yönlendirmek istemiyorum. Bu konu dediğim gibi çok aşırı sahip olduğum bir konu değil. Ama mesela accounting seviye üç ise Caldari ile çok iyi ilişkiniz olmasa bile benim gibi beş nokta otuz altı bir verginiz oluyormuş. Bu vergi oranı yüzde ikiye kadar düşebiliyor. Yani daha bayağı indirebilirim. Şimdi vergi oranımız yüzde iki diyelim. Ya da şu anda bendeki gibi yüzde beş olsun. Ve yüzde beşte kar elde etmeye çalışalım. Nasıl yapacağız? Bakın dronları kırk dört bine almıştık değil mi? Gelelim mesela. Bunları drone olarak varsayın şu Civilian Miner'ı. Fiyatına kırk dört bin girelim. Şimdi böyle satarsak ne oluyormuş? Dur, kırk dört bin olmadı bu. Heh. Şu anda kırk dört bin oldu. Bize kırk bin kalıyormuş. Demek ki zarardayız. O zaman bizim kar elde etmek için ne yapmamız lazım? Bunun fiyatını a-, arttırmamız lazım. Mesela elli bine satsak o zaman kırk altı bin. Tane başına iki bin I S K kârda olacağız. Üstüne mağaza şu anda satanlar arasında en düşük fiyat altmış bin. Yani bizim ürünümüz en üstte olacak. Bundan biraz daha fazla kar elde etmek için şey de yapabilirsiniz. Mesela elli sekiz binden satarsanız o zaman size biraz daha fazla kar kalır. Piyasadaki en ucuz fiyatları verip en çok kar elde etmeye çalışmanız lazım. Mesela toplamda ne kadar kar elde edebilirmişiz? bin tane satsak. Tabii ki oyun bana göstermiyor şu anda bundan çantamda bin tane olmadığı için ama, e, üç tane sıfır koysak buraya elli üç buçuk milyon falan olur. Yani bize bir on milyon falan kar kalmış olur. Yani kırk beş milyon koyduk. on, hani on milyon üstüne koyup geri almış gibi olduk. Tabii ki bu iş hani satışa koyduğunuz zaman anında satılacak değil. Ondan sonra fiyat, ürüne, ürünlerin fiyatı değişebilir. Bunları sürekli takip etmeniz gerekiyor. Ama takip ederseniz bu işi, böyle bir işi seviyorsanız tüccarlık işini, o zaman kar elde edebileceğinizi bu şekilde bile olsa göstermiş olduk. Hatta bundan daha çok yararlanabileceğiniz şöyle bir satış history kısmı var. Bu arada bu ekran genelde bu şekilde gözükür. Şuna basın, tablo olarak görün. Buradan da mesela ürünlerin en ucuza satıldığı ve en yükseğe satıldığı fiyatları görebiliyorsunuz. Mesela bu civarda bugün de bu ürünler en düşük kırk dört bine satılmış, en yüksek yetmiş bine alınmış. Ortalama fiyat da elli altı binmiş. Bunu derken arkadaşlar aklıma geldi. Oyunda ticarette görebileceğiniz şeyler sınırlı. Yani bakın şurada The Forge Regional Market diyor ya. Marketler bölgesel. Yani Jita'da göreceğiniz marketle Dodixi'de göreceğiniz market farklı. O yüzden büyük ticaret yerlerine gitmeye çalışın bir ürün alıyorken, satmaya çalışacakken. Ve ardından bölgeleri gezin, e, fiyatları kaydedin. Yani mesela Berserker burada altmış bine satılıyor ama bakın Dodixi'de kaça satılıyor? Belki orada seksen bindir. seksen bin alıcısı varsa o zaman götürün. Mesela bunları Dodixi'de yetmiş beş bine satışa koyun. O zaman ne olur? Size neredeyse iki katı kadar para kalır.
Bunları planlayın. Bu da işte aslında ikinci söylediğim kısım. Eğer bir kargo geminiz olursa, yani sadece Jita'da dur-, durmuyorsanız, videonun başında söylemek istediğim ikinci ticaret kısmı bu. Kargo geminizle mallarınızı alıp farklı ticaret merkezlerine taşıyabilirsiniz. Mesela Jita'da bir milyon aldığınız bir şeyi Dodixi'de bir milyon dört yüz bine satabilirsiniz. Marketler arası gezip marketlerin fiyatını kontrol etmeniz gerekiyor. Ama orada da şöyle bir risk doğuyor işte. Oyunda gankerlar var. Bazı psikopatlar özellikle Jita'da böyle yedi gün yirmi dört saat boyunca ticaret gemisi görünce ya da böyle boş bir gemi görünce saldıran insanlar var. Bunlardan kaçınmak için ya mallarınızı başka oyunculara taşıtmanız gerekiyor. Kargo taşıtma anlaşması kurup ya da hani o adamlar yokken kapılardan geçmeniz gerekiyor. Ya da direkt Jita'ya hiç girmeyeceksiniz. Hani en garantisi o bence de. Yani tüccar olarak Jita'ya girmemek zor olacaktır. O yüzden mallarınızı başka oyunculara taşıtmanız gerekebilir. Mal taşıma ücretlerini de planlayıp koymanız gerekecek o zamanlar. Ama eğer ürünlerinizi hani Jita'dan alıp diğer ticaret merkezlerine götürebilirseniz orada satış fiyatlarınız çok fazla artacaktır. Yani mesela daha büyük şeylere bakalım. Mesela bir gemi, Megatron'a bakalım mesela. Bakın şu anda buralarda dört yüz üç milyonmuş. Alış fiyatları üç yüz altmış milyona, üç yüz otuz dört milyona gidiyor. Mesela siz bunları buradan üç yüz yirmi dört milyona falan alabilirseniz götürüp Dodixi'de mesela üç yüz seksen üç yüz doksan satabilirsiniz. Vergiye rağmen iyi kar elde edebilirsiniz. Yani bunları tek tek arkadaşlar not edip plan yapmanız lazım. Oyun içinde şöyle bir utilities kısmında notepad alanı var. Şuraya gelip new folder ya da new note deyip ürünlerin fiyatlarını vesaire not alıp yazabilirsiniz. Bunu burada şu fiyata satarım, bu burada şöyle şöyle diye. Ama bu da yani sizin plan yapmanız için yardımcı olacak özelliklerden bir tanesi. Bunun üstüne arkadaşlar diyebileceğim pek fazla bir şey yok. Her konunun üstünden geçmeye çalıştım ama basit seviyede ticaret böyle işliyor. Sorun işte bunu daha üst seviyeye getirmeniz. En çok hangi mallardan kar elde edebilirsiniz bunu bulmanız lazım. Ya da oyunda talebi olan şeyler neler? Şuradaki price history kısmından ne kadar yararlanabilirsiniz? Bunları okuyabiliyor musunuz? Bakın mesela bir ara Megatron fiyatları üç yüz kırk beş milyonlara falan düşmüş. Mesela bu zamanlarda alıp birkaç gün sonra daha pahalıyken satmanız da mümkün. Bunların hesabını biraz işte araştırıp sizin yapmanız gerekiyor. O kısım sizin tecrübeyle kazanacağınız bir kısım. Ama başlangıç için bence bunların hepsi yeterli olacaktır. He, bu ticareti önerir misin derseniz, ticareti şahsen ben dediğim gibi yapmadım fazla. Ancak bu işi sevip yani sadece bu işle senelerce oynamış insanlar biliyorum. Benim yabancı bir arkadaşım vardı iki üç sene önce. Adam oyun içerisinde arkadaşlar bir tek N P C gemiyi bile üç sene boyunca hiç vurmamış. Adamın tek amacı hani eşyaları bir yerden bir yere götürüp oradan kâr edip kargo gemisini almak. Kargo gemisini aldıktan sonra daha büyüğünü, bu sefer hani bulkhead'leri falan almak. Sadece ticaretle, mal taşımayla ilgileniyordu adam ki o şekilde bir oyun stilini bile Eve Online'da yapabilirsiniz. Hiçbir N P C'ye vurmanıza gerek yok. Ben ticaret seviyorum diyorsanız o zaman ticareti okuyup anlamanız mümkün.
Neyse bunu da burada bitirelim arkadaşlar. Sizin aklınızda herhangi bir soru varsa sorun. Ben biliyorsam bu konuyla alakalı mutlaka yanıtlamaya çalışırım. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.